Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir projede hoş bulduk. Güzel oyuncularımız Elçin Sangu ve Barış Arduç'un birgə yeni projesini sabırsızlıkla beklemekteyiz. Bakalım bunu bekleyen kaç kişi? Sizler de merakla bekliyorsanız bildirim düğmelerini basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni aşk görüntüleriyle yeniden kanalımızda Elçin Sangu ve Barış Arduç çifti.